Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 5 milyondan fazla LUNC hafta sonu boyunca yakıldı. Yakma oranı %3342 arttı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntısına geçerken bir sonraki Terra Luna haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. En son önemli işlem, LUNC DAO tarafından 2,1 milyon tokenin yakılmasını içeriyordu. Terra Classic, LUNC yanmaları, hafta sonu ve bu sabah 5 milyondan fazla jeton yakıldığı için ticari faaliyetlerdeki bir araya rağmen hafta sonu boyunca devam etti. Yakılan toplam jetonların %90'ını doğrulayıcılar LUNC DAO ve Luna Station 88 oluşturdu. LUNC DAO'nun yanması. Terra Finder'den alınan verilere göre 2,1 milyon LUNC'un 2,44 T UTC yakılmasını içeren en son yakma işlemi bu sabah gerçekleşti. İşlem notunda LUNC DAO Burn yazıyor ve otonom Terra doğrulayıcı LUNC DAO ile bir bağlantı olduğunu gösteriyor. LUNC DAO, topluluğu desteklemek için periyodik yakma sözünü yerine getirerek Terra Classic yakma kampanyasına en çok katkıda bulunanlardan biri olmaya devam ediyor. Doğrulayıcı, yakma girişimini ve canlandırma planını ilk savunanlardan biridir. Son yakma, geçen hafta 1,6 milyon tokeni yaktıktan kısa bir süre sonra ortaya çıktı. LUNC Penguins'ten alınan verilere göre, kalıcı katkısı nedeniyle, LUNC DAO şimdiye kadar toplam 437,9 milyon tokenlik kümülatif yakma ile doğrulayıcılar arasında 5. en büyük yakıcı ve en büyük yakıcıdır. Luna İstasyonu 88 in yanması. LUNC DAO'nun son yakma işleminin yanı sıra, topluluk pazar günü toplam 3 milyon token yaktı ve cumartesi günü kaydedilen yakma oranından %3,342'lik bir artışa işaret etti. 3 milyondan fazla jetonlarından, başka bir otonom doğrulayıcı olan Luna Station 88, 2,9 milyon jetondan sorumluydu. Luna Station 88 in yakma işlemi pazar günü 17.08'de UTC gerçekleşti ve hafta sonu boyunca gerçekleşen en büyük tek yakma işlemi oldu. Doğrulayıcı, işlemi Twitter tanıtıcısı aracılığıyla vurguladı ve açıkça belirtmemesine rağmen yakma, haftalık komisyonunun 1/3'ünü yakma konusundaki son çabası. Yanıkları hızlandırma ihtiyacı. En son kümülatif 5 milyon token yakımının ardından, yakılan toplam token sayısı, şu anda 38,2 milyar LUNC seviyesinde bulunuyor ve varlığın toplam arzının %0,55'ini temsil ediyor. Mevcut yanma oranında toplam arzın %6,89'unun 5 yıl içinde yanması bekleniyor. Mevcut oran toplum için özellikle tatmin edici olmadığından, yanıkları hızlandırmak için çeşitli girişimlerde bulunulmuştur. Bu bağlamda, şu anda proje üzerinde çalışan bağımsız geliştirme grubu TerraCvita ile bir LUNC merkezi olmayan borsa, DEX, fikri önerildi. 2 hafta önce TerraCvita devam eden projeye ilk bakışı yayınladı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.